Merhaba sevgili astroloji dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı kapımızda ve daha en baştan söyleyeyim, bu ay hiç de öyle sakin, dingin, durgun bir ay olmayacak. Tam tersine hepimizin hayatında yoğun değişimlerin, bırakışların ve yeni başlangıçların gündeme geldiği hareketli bir dönem bizi bekliyor. Kasım'ın enerjisini anlamak için gökyüzüne baktığımızda ilk dikkatimizi çeken şey Plüton'un Kova burcundaki hareketi olacak. Plüton ileri gidiyor ama hala sınır dışı dediğimiz, yani kontrolsüz uçlarda çalışan bir enerjiyle ilerliyor ve bu durum yirmi sekiz Kasım'a kadar devam ediyor arkadaşlar. Yani neredeyse ayın tamamında Plüton'un bu güçlü ve yoğun etkisini hepimiz hissedeceğiz. Peki bu bize ne getirir? Bir defa toplumsal olaylarda, böyle teknolojide, yapay zekada, sistemlerde sanki her şey daha böyle biraz daha abartılı, biraz aşırılıklara kayan bir şekilde karşımıza çıkabilir. Dünyada büyük dönüşümler olurken biz kendi hayatımızda da aynı enerjiyi tabii ki hissedeceğiz. Her şey böyle fazla hızlı oluyor, her şey uçlarda yaşanıyor duygusunu sık sık gündeme gelecek yirmi sekiz Kasım'a kadar ve işte Plüton'un tam da bu noktada aslında bize çok önemli bir soru soruyor arkadaşlar. Sen ne kadar dramaya bağımlısın ve buradan besleniyorsun? Kaosa, güç savaşlarına, bitmeyen çatışmalara ne kadar tutunuyorsun? İşte Kasım ayının esas sırrı burada saklı. Çünkü bu soruya vereceğimiz cevap bizim bu ayı nasıl geçireceğimizi belirleyecek arkadaşlar. Eğer kaostan böyle geri çekilmeyi, sınırlarımızı böyle yeniden çizmeyi ve enerjimizi gerçekten değerli olana yönlendirmeyi eğer şayet başarırsak Kasım bizim için son derece dönüştürücü ve güçlendirici bir ay olabilir. O yüzden bu ay bize diyor ki kaosun içinden çık, gereksiz savaşlardan uzak dur, enerjini kendi hayatının merkezine yani kalbine yönlendir. Ayın dönüm noktalarına gelince tabii ki ayın başından başlayacağım. dört Kasım'da Mars evet Yay burcuna geçiyor. Burada harekete geçme isteğimiz şöyle bir daha bir artacak, daha bir kabaracak. Böyle daha özgür, daha cesur ve ger- daha gerçeği arayan bir ruh halinde olacağız. Ama dikkat diyorum, bu enerji bize biraz dağınıklık ve huzursuzluk da tabii ki getirebilir. beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu para, güvenlik, özdeğer ve ilişkilerde böyle sıkı sıkıya tutunduğumuz şeyleri artık şöyle bir bırakmamız gerekecek. Bu dolunay bize rahatla, bırak ve yeniliğe açıl mesajını çok net verecek. Tarihler altı Kasım'ı gösterdiğinde Venüs de artık Akrep Burcu'na giriyor olacak ve ilişkilerde yoğunluk, finansal bağlarda şöyle bir derinleşme, tutku ve mahremiyet çok ön plana çıkıyor. Sevgi ve para konularında yüzeysel olan artık hiçbir şey bu dönemde bir nevi bizlere artık tat vermeyecek diyorum. yedi Kasım'da Uranüs yirmi dokuz derece Boğa burcunda retroya tekrar geri dönüyor. Artık iki bin on sekizden beri bu yaşadığımız böyle güvenlik, para, kaynak ve teknoloji konuları hayatımızda da tekrar tekrar gündeme gelecek ve kişisel hayatlarımızda da eski yöntemlere tutunma yerine artık şöyle bir yenilikleri kabul etme sürecine bir nevi bizi tekrar çağırıyor olacak ve tarihler dokuz ile on bir Kasım'ı gösterdiğinde e, Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. E, bu da yayda olacak ve tekrar Akrep'e tabii ki geri dönecek. Aynı günlerde Jüpiter de Yengeç'te retroya giriyor. Yani anlayacağınız birkaç gezegen retro olacak bu ay. Bu da bize seyahat, eğitim, inançlar, aile ve ev konularında bizlere böyle bir yeniden düşen, düşünme ve düzenleme sürecini tekrardan başlatacak gibi duruyor. on sekiz Kasım'da Merkür de Akrep'e geri dönüyor tabii ki. Artık böyle eski yaralar, güven meseleleri, borçlar, miras, vergiler gündeme gelebilir bu dönemde. Geçmişin izlerini yeniden bir değerlendirmek, bir nevi değerlendirme zamanı diyebiliriz bu bölüme. yirmi Kasım'da ayın en kritik günü arkadaşlar. Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor ve aynı gün Uranüs ve Neptün arasında da gerçekten çok nadir bir açı olacak, bir altmışlık açı olacak. Bu gökyüzü kapısı bize şunu söylüyor aslında. Eskiyi bırak, kendi vizyonunu doğur. Bu enerji, ruhsal uyanış, teknolojik dönüşümün birlikte çalıştığı güçlü bir sıçrama noktası. Bugünü lütfen iyi değerlendirin arkadaşlar. yirmi bir Kasım'da Güneş de artık Yay burcuna geçiyor. Enerji evet ayın sonuna doğru hafifliyor. Burada tüm yay burçlarında tabii ki doğum günlerini kutluyorum. yirmi yedi Kasım'a geldiğimizde bu sefer karmanın lordu yani Satürn Balık burcunda artık direct hareketine, yani ileri harekete dönüyor. Bu da bizden disiplin, sınır koyma ve ruhsal sorumluluklarımızı artık tekrar üstlenmemizi istiyor tabii ki. Ve ayın son günü otuz Kasım'a geldiğimizde bu sefer Venüs de artık Yay burcuna geçiyor. Ayı daha böyle özgür, keyifli, maceracı bir ruhla kapatıyoruz diyebilirim. İlişkiler ve para konularında böyle daha hafif, daha umutlu bir enerji ayın sonunda giriyor diyorum.
KASIM ayının mesajı çok net arkadaşlar. Kaosun içinde asla kaybolma, güç savaşlarından ve aşırılıklardan uzak dur ki bu Kasım birazcık bizleri kaosta tutmaya çalışacak ama bunun dışına çıkan gerçekten kazanacak. Teknolojiyi ve yenilikleri kucakla ama ayaklarını da yere basmayı asla unutma diyor. Disiplinini koru. Bunları yaptığında yani ayın sonunda özgürlük, neşe, yeni vizyon hayatımıza giriyor arkadaşlar. Evet, Kasım gerçekten zorlayıcı ama aynı zamanda da dönüştürücü bir ay. Eğer bırakmaya cesaret edersen yeni bir hayat vizyonunu gerçekten önünde açılacak. Sevgi ve saygılarımla.